Şimdi Kozlu'da liman içinde kabotaj bayramı etkinlikleri düzenlendi. Coşkuyla da kutlandı. Bakın şimdi burada görüyorsunuz böyle geliyor geliyor geliyor. Hop düşüyorlar. Diyeceksiniz ki ne var bunda? Ben giderim o direğin en ucundaki bayrağı alırım diyeceksiniz. Ama büyük ihtimalle alamayacaksınız. Çünkü o direk yağlı bir direk. Dolayısıyla onun ucuna ulaşmak da hiç düşündüğünüz kadar kolay değil. Ama bunu başaran biri var. Geçen sene o bayrağı alan vatandaş bu sene de aynı başarıyı gösterdi. 5000 lira ödülün de sahibi oldu.
Bayrağı getiren arkadaşıma nakit emanet saygıdeğer belediye başkanımdan. 5000 lira.
Hedef yağlı direğin ucunda Türk bayrağı. Alabilene de 5000 lira ödül vardı. Kozlu'da liman içinde düzenlenen kabotaj bayramı etkinlikleri renkli başladı. Yabancı ekiplerin halk oyunu gösterilerinden sonra sıra yağlı direk yarışmasındaydı. Kıyasıya yarışan gençlerin işi zordu fakat ödül hepsini cezbediyordu. Denemeye değerdi. Heyecan doruğa çıkınca kazananın 2000 lira alacağı ödül 5000'e yükseldi.
5000 lira.
Adımı atar atmaz yağlı direkten kayan da oldu. Kıl payı bayrağı kapamayan da.
Evet, yaklaştık.
Geçen senenin şampiyonu 27 yaşındaki balıkçı Erhan Çengelcik bu senede ödülü kapan isim oldu. Zaferini denizin içinde bayrağı sallayarak kutladı.
Gel, gel. Geçen senenin şampiyonu yine Erhan.
Sonra da yüzerek direğin ucundan aldığı bayrağı karaya çıkardı. Ödülünü Kozlu Belediye Başkanı Ali Bektaş'ın elinden aldı.
Evet, Erhan'a helal olsun diyoruz Erhan.